Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Toca Boca dört çekiyorum. Şeye gidecekler, alışverişe gidecekler. E, pijama partisi yapacakları için akşam alışverişe gidecekler. Pijama partisi de diğer bölümde olacak. Bu bölümde yapmayacağım. Çünkü çok uzun olur. E, videomuza geçiyoruz o zaman. E, pijama partisi alışverişi olacak. Başlıkta da göreceksiniz zaten. Hepinize iyi seyirler. Ay sabah olmuş. Kalkayım bari Lisa. Lisa hala uyuyor ya. Lisa kalk Lisa, saat kaç bilmiyorum bakayım. Saat on sekiz yirmi bir o. Lisa kalk kalk kalk, çok geç kaldık Lisa. Lisa. Ya of ya, kalktım, saat kaç ki? on sekiz yirmi bir, haydi elini yüzünü yıka. Ben de ip hazırlanacağım. Tamam yıkıyorum. Ee, ben yıkadım geldi, koy istersen su açık. Tamam ben de yıkayayım hemen. Ne giysem acaba? Sen bu arada üç saat kalıyorsun lavaboda, suyu hepsini bitiriyorsun elini yüzünü yıkamak için. Su faturası çok geliyor. O yüzden az yıka. Hmm, bunu onu çıkartayım. Rosa'ya kesin bunu yer. Hmm, kendime de şu dolaptan seçeyim. Bu dolap daha güzel bence. Şunu alacağım. Bu çok tatlı oldu bana. Evet bunları kaldırayım. Bir dakika, daha siyah kıyafetler var. Bu ne? Bu olmaz, hiç olmaz. Bakalım başka ne var? Bu olmaz, tamamdır ya. Bu güzel olur onu değil mi bence ya? Şunu da kapatayım. Şunlar kapansın. Bakalım bakalım bu güzel olur bence ona. Ben de şu mor şapkayı alacağım. Şunlar kapansın. Şuradan mor şapkayı seçeceğim de hep bir yere uçuyor ya. Şuranın üstünden alacağım, alamıyorum. Aldım. Şunu geri dolaba koyayım. Şunu başıma koyup onun da üstüne şey yapacağım. Olursa yani oldu, evet. Tamamdır. Şu aşağı insin, bu buranın değil. Bunlar üstüne gitsin. Üstüne gitmesine gerek yok. Şunu da Rosa'ya vereyim. Bunlar buraya. Tamamdır. Şu şuraya asılsın. Rosa'ya sana da şey çıkarttım bu arada, şapkayla kıyafet. Siyah kıyafet değil mi? Evet evet siyah kıyafet. Ne giysem, bu gözlük yakışır mı, yok. Bence bu gözlük daha çok yakışır. Çok tatlış oldum. Şimdi alışverişe gideceğiz. Çanta alsam mı? Çanta almayayım. Maske takmayayım. Kendime bir tane başıma bir şey mi alsam? Yok. Zaten şapkam var. Tamamdır. Ben hazırım. Gidip kahvaltı hazırlayayım çıkana kadar. Ne yapsam?
Ee, ne yapabilirim? Aa, bunu yapayım. Domatesle peynire ihtiyacım var. Şuradan bir, iki, tamamdır. Burada da bir, iki, tamamdır. Evet, ben yemeği hazırlayayım, o da gelsin. Konser vardı akşam, şunları yiyeyim. Bu akşam değil ama ya, yarın akşamdı değil mi? Of. Kaç gün kaldı daha konsere ya. Hala bir gün var konsere. Her neyse ben de bunları yapayım. Evet, yaptım. Gidip Rose'yi çağırayım. Rose. Geliyorum, gelip çağırmana gerek yok. Ben oturdum, sen de otur, ya, kahvaltımızı yapalım. Ne yemek yaptım? Dur, tabakları çıkartmadım daha. Bismillah. Tabaklar neredeyiz bizim? Şu yukarıdaki dolaptaydı. Ha, yukarıdaki dolapta mıydı? Bir dakika, nerede? Nerede? Sana sunum yapmak için büyük tabaklar aldım. Şu senin önünde dursun ya da yok, ben alayım. Bunun içine koyup sana getireyim. Bu sana, bu da bana. Seninkini getirmene gerek yok. Zaten orada oturacaksın. Doğru biliyorum ama bir şey olmaz. Yani götürürüm. Bardaklar da o dolaptaydı değil mi? Evet, o dolaptaydı. Tamam. Bakayım, bardaklar burada değil. Peki ya nerede? Of, nerede bardaklar? Sen yanlış baktın, görmedin mi? Orada bardak vardı. Ha, görmemişim. Ay, görmemişim gerçekten de burada ama tabakların arkasındaymış. Evet, şimdi dolduruyorum. Tabakların arkasına niye koydum bu arada? Orada kalsın dedim, bir şey olmaz dedim. Bir yerini biliyorum. Belki sana da lazım olmaz dedim. Çünkü sen çok fazla kahvaltı hazırlamıyorsun. Çünkü ben izin vermiyorum. Şu kahvaltı hazırladığın kahvaltıya bak be. Bunlarla kim doyar? Ne yapayım? Yani evde bir şey mi var? Bir dolaba bak. Bir peynir, bir domates, bir de içecek var. İçecekten başka hiçbir şey almamışsın. Doğru diyorsun değil mi? O da vardı. Gitmişken şeyler de alırız, abur cubur falan lazım olan eşyaları. Tamam, hadi kahvaltını yap. Gideceğiz, hala çok işimiz var. Tamam tamam yapıyorum. Bu arada bir şeyi daha çok unutmuşsun. Dur kapatayım. Tamamdır. En baş sayfaya geldiğine göre. Evet, dur, bayağı yerinden gitti. Tamamdır, ben bunları yıkayıp dolaba koyuyorum. Koyarsan çok sevinirim vallahi. Tamamdır.
Sen iç hızlı. Ay ağzım yandı. Çok hızlı içtim. Ben de içeyim. Ay harbiden insanın ağzı yanıyor be. Her neyse bunları yıkayayım sıcak suyla. Hoppala, yıkama işlemini bitireyim. Ben ilk havuzu toplayacağım azıcık, çok dağınıktı. Burayı toplayayım, sen de onları yıka. Tamam. Evet, şunlar içine girsin konfeti gibi. Ama içine girmiyor bunlar. Niye? Çünkü bunlar bunu değil. Biz de bu kutuya koyarız. Kutu değil de her neyse işte. Şunlar şöyle içine giriyor. Bu da. Sonra bu içine girecek. Bu girecek. Havuç suyu almış. Havuç suyu aldın. Lahana aldın. Bir yemek almak aklına gelmedi mi yemek malzemesi ya? Hala bana söyleniyorsun. Duyuyorum. Ay duyuyormuş be. Neyse şunları kaldırayım. Videoma başlarım birazdan. Ay burada da vardı kıyafetler değil mi? Neyse ben de şuradan azıcık şey içeyim be. Milkshake. Şu disko topunu niye açık bırakıyorsun ya? Etleri üstüne koymuş bak bak. Ocağı kapatayım da bari yanmasın. Zaten yeteri kadar pişmiş dün akşamdan beri. Evet şunları şu arkaya koyayım ve gidip bakayım Rosa ne yapmış bakalım. Evet gidiyorum. Evet gidip bakayım ne yapmış. Ay Rosa hala yıkamadın mı yoksa yıkadın mı? Ya üstündeki yağları sildim de üstünde yağ falan da yoktu ama öylesine sildim. Evet bunları buraya koydum. Burada yıkansınlar. Boşu boşuna niye yıkayayım ki? Evet bunlar burada yıkansın. Biz ne yapalım? Gidip aşağıya bakalım. Ama elindeki şeyi nereden buldun? Ya havuzdan aldım da. Gidip yerine koysana ya. Gidiyoruz sen öyle bir şey içiyorsun. Tamam tamam. Bir yudum alayım. Oh çok güzel. Evet gidebilirim. Gel gidebiliriz haydi. Bunlar da zaten gelene kadar yıkanır. Evet geldik. Burası çok dağınıktı ya. Çadırın ağacın burada ne iş var? Bu evi biz kime yaptırmıştık ya? Ya kuzenimiz var ya hep geliyor buraya. Şunları da aldık ama koyacak bir kaset falan bulmadık. Bir televizyon falan. Evet neredeydi? Çantalarımız burada. Evet ben çantamı hazırlıyorum. Sen de hazırlarsın. Tamam ben bunu alacağım. Ya da yok ya renkliyim bugün. Bunu alayım. Ben de siyah alacağım bugün, renksizim. Eşyalarımız neredeydi bizim? Ee, üst kattaydı sanırım. Yok ya şurada dolaplarda falandır şimdi. Dur ben hemen bulurum.
Çantaları hazırladıktan sonra. Benimki hazır. Benimki de hazır, gidebiliriz. Ama okula mı gidecektik yani? O kadar çok okul eşyası koyduk. Bir şey olmaz, sıkıntı olmaz. Herkes benim ama dur, makyaj yapmadık. Ne yapacağız? İki far sürelim, bir falan sürüp gidelim. Makyaj yaptıktan sonra. Evet, makyajımızı da yaptık. Gidebiliriz artık. Arkadaşlar videoyu böyle şey yapıyorum. Makyaj yaptıktan sonra falan diyorum. Çünkü dokuz on dakika falan oldu. Çok uzun olacak bu. Evet, gidebiliriz. Gel hadi gidelim. Ay, sonunda geldik be. Gidelim. Kaçıncı katta olacağız biz? Bence ikinci kata gidelim. Burada o kadar da çok eşya yok diye dedim. Burası başka bir şeymiş. Tamamdır, gidelim. Evet, geldik. Hangi tarafa gidelim? Bu tarafa gidelim. Aa, burada hiçbir şey yok. Hepsini almıştık değil mi? Zaten buraya ihtiyacımız yok. Gözlüğe falan da ihtiyacımız yok. Ne yapacağız peki? Nereye gidelim? Tatlıcı gördüm. Tatlı almamız gerekiyor kesinlikle. Ben bundan alacağım. Yapmıyor. Para istiyor ya. Paramız neredeydi? Evde bıraktık diyor tüm paraları. Aa, geldi geldi. Tamamdır. Bu da geldi. Ben şunu istiyorum. Şu üstündekini hemen yiyeceğim. Evet, yediğime göre bunu alabilirim. Tamam. Bu. Gel. Sen de gel. Gelmiyor ya. Şunu mu alsam? Evet, bundan alacağım. Evet, bu da geldi. Ay, çok tatlı duruyor. Hepsini apır apır yiyeceğim. Ben az alacağım ya. Bir tane bundan alacağım. Bir de ay bu üstündeki fazla geldi be. Her neyse, bir şey olmaz. Sıkıntı yok, yerim. Ay gitti be. Olmuyor. Bir gelsin. Bir de şu, bir de bu. Evet, tamamdır. Gidebiliriz. Manikürcüye mi girsek ya? Hayır ya. Her, her yere girmek istiyorsun ha. Tamam ya. Ne dedim ki sanki, küstüm. Küstüm mü? Çocuk muyuz biz ya? Bir şey diyeceğim ben. Ne oldu? Biz buraya boş boşuna gelmiş olabiliriz. Niye? Çünkü biz bizde vardı ya. Ne? Eşyalar. Kredi kartı da buradaymış, düşürmüşüz. Evet aldım. Eşyalar vardı ya zaten bizde. Ya unuttuk değil mi? Her neyse, gel gidelim. Aa, bileğimi burktum sanırım, çok ağrıyor. Aa, ayağım çok ağrıyor, üstüne basamıyorum. Gel hemen doktora gitmeliyiz, dur. Ya doktorluk bir şey yok ya, sıkıntı yok, tamam. Hemen abartma. Sadece bileğimi ağrıdı azıcık.
Tamam o zaman öyle olsun. Sen istiyorsun. Evet, bunu hızlıca yiyorum. Tamamdır. Bunu da tutun be. Ne işiniz var ki sanki. Evet, gidelim. Tamam gidelim. Ay iyi ki dışarıya çıkmışız ha. Kayak merkezine de geldik. Gel giyelim eşyaları. Ben bunu giyeceğim. Ben de bunu. Şapkanın üstüne giymesin miydik ya? Bir şey olmaz ya. Burada olsun. Belki bir gelip alır. Evet, ne alalım? Ben bunu alacağım. Çok renkli ve çok güzel. Bu da çirkin ucuz ama bir şey olmaz. Renksiz olur. Ben o kayaklarda tutulan şeyi almayacağım. Tamam. Bir de şu kıyafetleri giyeceğim çünkü burası çok soğuk. Bence de çok soğuk. Şimdiden üşüdüm, o yüzden ben de giyeceğim. Yani giymek zorundayım. Renkli olmasına rağmen. Ben o şeyleri alacağım. Çünkü bu ikili ve düşebilirim. Ya da ben de mi alsam ha? Bence al, düşebilirsin. Doğru söylüyorsun. Mor rengine benzeyenleri bana var. Mavi de hafiften mora kaçıyor gibi. O yüzden ben alayım. Bunları da ben alacağım. Tamam, haydi kayalım. Tamamdır. Gel gidip oturalım artık. Tamam. Teleferiğe gidip oturacağız. Evet dur. Benim indim. Evet aldım. Ay teleferiğin gelmesine şimdi üç saat vardır ya. Ay birileri yarış başlattı göründüğü gibi. Ama hiç kimse yok her neyse. Gel biz şu zamanlayıcıyı kapatalım, tamam mı? Kaç zaman, e, kaç dakikada yukarıya gideceğimize bakalım. Tamam, bana göre uyar. Bindik, basıyorum ben, dur. üç. E, beyefendi, e, hanımefendi bizim için basar mısınız? Beyefendi dediler, sinirim bozuldu be. Tamam tamam basalım, tamam. Tam üç, iki, bir. İkisi de aynı anda bastık. Yukarıya çıkalım. Gidiyoruz. üç saat sürüyor be. Bu ne? Çok tatlı yerler varmış gitmek için ama azıcık zorlanacağız önümüzde. Evet, ikisini birlikte durduracağız. üç, iki, bir, dur. Tamamdır. İnebiliriz. Zamanlayıcımızı siz mi durdurdunuz acaba? Aa, pardon, biz hiç kimsenin görmedi, gelmediğini görünce o yüzden durdurduk da kaç dakikada geleceğimize baktık. Ha, on altı dakikada geldi. Sen sıkıntı yok. Hadi üç, iki, bir başla. Ay ben gidemedim, dur beni bekle. Sayılmaz bu. Sayılır sayılır. <laughs> Bunlar ne yapıyorlar ya, çok komik. Her neyse haydi.
Ay zamanlayıcıyı durdurdular sanırım, bir tanesi sıfırlayalım. üç, iki, bir. Başla diyeceğim de olmadı be, dur. Ben kayamadım, dur. Ben de kayamadım. üç, iki, bir. Başla. Hangimiz ilk gideceğiz? Hangimiz gidiyor? Bence sen gidersin Rosa'ya. Evet, tam da tahmin ettiğim gibi Rosa sen gittin. Tam olarak on dakikada vardım buraya. Haydi eve gidelim ya, artık ben yoruldum. Bir kere kaydık, daha ne kadar geldik ki? Gelin de ben yoruldum, hadi o zaman. Birinci sensin, tamam, birinci yere çıkmana gerek yok. Ben ne çıkacağım, ben ne? Ay hızlıca giyinip hızlıca gidelim buradan çünkü burası çok soğuk. Lanet olası yer. Bir dahakine çok sıkı giyineceğim. Sesim şimdiden düştü bile ya. Ay harbiden sen hasta oldun gibi. Hasta olup başıma kalmayasın. Kendine dikkatli bak ha. Ay benim de sesim düştü. Benim de daha kötü. Seninki de düştü, benimki de, ne kadar komik ya. Hem de ikimizinki aynı anda. Evet vallahi ikimizinki aynı anda düştü. Neyse kıyafetlerimizi de giyip gidelim. Ben giydim. Ben de giydim. Tam hızlıca gidelim buradan, çok soğuk oldu. Evet gidebiliriz. Evet sonunda eve geldik ya. Aç kapıyı hızlı hızlı. Ben hızlıca gidip uyumak istiyorum. Hızlıca gidip uyumak yok, gel benimle. Yardım edeceksin bana, ev toplayacağız. Ne ev toplaması ya? Ev toplama da yarına kalsın. Akşam oldu zaten. Ay bunlar da düşmüş ya. Akşam olduysa oldu. Ne olmuş? Ya uyuyorum lütfen. Çantamı buraya koydum. İçindekileri çıkartma, yarın okul var. Zaten öyle yapacağım. Ben de koydum. O zaman hızlıca gel lütfen, uyuyalım. Tam tam hızlıca geliyorum. Ay sonunda be. <gasps> V I P partisi. Hani hatırlıyor musun? Bize gelmişti şu. Bak e, ne ismi? Yarın konser var ya. Doğru, yarın şey de var. Ama yarın değil. Yarın değil mi? Evet, bu akşam pijama partisi. Ay, çıktık ve bu asansörleri de yaptıralım. Çok yavaş çıkıyor. Bir asansör en fazla bu kadar gidebilir. Harbiden sinirimi açtı. Asıl bu asansör alet midir nedir? Benim o sinirimi açtı. Tamam karanlıksın da yani bu kadar da değil. O kadar karanlıksın ki asansörle bile kavga ediyorsun yani. Yok, karanlıkla bir ilgisi yok. Sadece yoruldum ve uyumak istiyorum. Anladım ben onu, anladım. Anlamasam böyle mi yaparım zaten? Dur bir dakika be, tüm şapkalar birbirine karıştı. Bunu da al, şunları da al, tamam. Koydum. Gel hadi artık gidip uyuyabiliriz. Tamam tamam hadi uyuyalım. Ay sonunda bir yatağa girdik. Işığı da kapattım. Ben ışığı açarsam bir daha seni gebertirim. Of, hangi ışıktan geliyor bu bu? Nereden geliyor bu ışık ya? Tüm mumlar falan her şeyi söndüreceğim.
Buradan gelmiyor. Buradan da buradan da. Nereden? Bu da değil. Kapan. Peki ya nereden geliyor bunlar mı? Yok bu da değil be. Işık bu kadar sanırım. Peki böyle olsun. Hadi uyuyalım artık ya. Tamam tamam uyu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, yaptım. Şey pijama partisini e, şey yapacağım. Yarın akşam konsere gidecekler. Ondan sonraki gün gidecekler pijama partisine. Ee, yanlış söyledim ben yanlışlıkla. Ee, işte videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı da unutmayın. Öpüyorum sizi. Bay bay.